E, Şişli Öğrenci Meclisi e, aslında e, çok kalabalık. Ama sevgili Ahmet Araş, Öğrenci Meclisi Başkanı, e, ancak birkaç arkadaşıyla gelebildi. Dinleyeceğiz arkadaşlarımızı sonuna kadar. Sonra aramızda yetişkinler var, onların selamlama konuşmalarını alacağız. Buyur Ahmet.
Öncelikle Çocuk Vakfı'na bizi bu şansı verdiği için teşekkür ederiz. Ee, ben eğitim sisteminden biraz yakınacağım. Sonuçta ben de bir öğrenciyim ve bu eğitim sisteminin içinde yoğruluyorum. Eğitim sisteminde bir kez e, bir, en başta öğrenci odaklı derslerin olması lazım diye düşünüyorum. Bu öğrenci odaktan kastım mesela öğretmenler kendi isteklerine göre değil, öğrencilerin öğrenme ve anlama durumuna göre ders işlemeli. Ee, okul sadece sınavların yapıldığı, derslerin çalışıldığı, teneffüslere çıkılan bir yer değil, insanları hayata hazırlayan eğitim kurumlarıdır. Bunun için de sosyal faaliyetlerin daha fazla arttırılması ve bu çocukların kendilerine özgüvenlerinin daha da artması lazım diye düşünüyorum. Ee, okullar bildiğimiz gibi askeriye değildir. Bu askeri disiplinle yönetilmemeli. Tam aksine bir hayat düzeni içerisinde yoğrulmalıdır. Ve bu şekilde bu çocuklar yirmi yaşında, otuz yaşında olduklarında hayat düzenine kavuşmuş olacaklardır. Son olarak e, sınavların gölgesinde at yarışı misali ezberin kazandığı bir sınav sistemi değil, bilimsel, demokratik ve özgürlükçü bir eğitim ile Türkiye'nin geleceğinin kazandığı bir eğitim sisteminin olmasını diliyoruz. Ve eğer biz burada bir çocuk anayasası oluşturacaksak bunun da ilk maddesi bu ülkede çocuk çalıştırılamaz olması lazım. Ben böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mecidiyeköy Anadolu Lisesi öğrenci temsilcisi Özge Aydın. Öncelikle her alanda ilerleyen Türkiye, askeri kanunlardan kurtulup sivil kanunlara ilerlemesini hayranlıkla karşılıyoruz. Türk milleti yeni bir yeni bir e, kanunla hazırlanıyor. Arkadaşlar, şimdiye kadar kanunlar padişah, tek partili, tek partili meclis, e, askeri darbelerle yapıldı. Ama bundan sonra kanunlar halk tarafından yapılmasını çok mutlulukla karşılıyorum. Ortaokul ve liselerde siyer dersleri, Kur'an-ı Kerim derslerinin verilmesini olumlu karşılıyorum. Nasıl bir Yahudi okulu, bir Hristiyan, bir Ermeni okulu dini eğitimini alabiliyorsa bizler de en iyi hocalardan en iyi şekilde din eğitimimizi almamız gerekiyor.
Zaten bu Kur'an-ı Kerim ve siyer derslerin verilmemesi en büyük hataydı. Bu hatalardan biri de işte camilerimize siyasi sloganlar yazılması. Eğer din dersleri çok iyi bir şekilde verilseydi bunlar yapılmazdı. Yeni anayasadan beklentilerimiz e, Türk dili, Türk milletinin kalbidir, zihnidir diyen Mustafa Kemal'i, Türk'ün Buat her unvandan üstündür diyen Ziya Gökalp'i, milletimize tapalım diyen Hüseyin Nihal Atsız'ı hatırlatmasını istiyoruz. Tarih, destanlarla dolu Türk tarihinin en iyi şekilde anlatılmasını istiyoruz. Eğitimde eşitlik istiyoruz. Parası olan okur anlayışının kalkmasını, dershanelerin, özel okulların e, yürürlükten kaldırılmasını, kapatılmasını istiyoruz. Eğitimde eşitlik ve parasız eğitim istiyoruz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.